Herkese merhaba. Bugün Amerika'da petrolcülerle Amerikan Başkanı Biden arasındaki ortaya çıkan gerginlik durumunu konuşacağız. Amerikan Başkanı Joe Biden, büyük petrol şirketlerinin son 6 ayda büyük karlar elde ettiğini, rekor karlar elde ettiğini ama bunu tüketiciye yansıtmadığını belirterek o karlara karşı yüksek vergi ya da başka kısıtlamalar için kongreyle çalışma yapacağını, kongreden bu yönde kararlar çıkartmaya çalışacağını açıkladı. Özetle Biden, Amerikan petrol devlerinden yüksek karlarını düşürerek benzin fiyatlarında 50 sentlik bir düşüş istiyor. Neden peki? Yani ne oldu da Amerikan Başkanı Amerika'nın en önemli petrol şirketleriyle böyle bir polemiğe girmiş oldu? Çünkü 8 Kasım'da Amerika'da kongre ara seçimi var ve Biden bu kongre ara seçimine büyük zorluklarla giriyor. Çünkü enflasyon ve artan benzin fiyatları gibi Amerikalıları çok yakından ilgilendiren ve bir basınca dönüşmüş iki sorunla karşı karşıya. Ve böyle olduğu için de Biden önce yaklaşık 10 gün önce bu konuda Beyaz Saray'da bir basın toplantısı düzenledi ve adına işte benzin fiyatlarını kontrol altında tutma stratejisi dediği bir strateji açıkladı. Neydi o strateji? Biden'ın stratejisi özetle yıl sonuna kadar, Aralık sonuna kadar, yani seçimden sonraya kadar stratejik petrol rezervlerinden piyasaya parça parça petrol sürmekti. Bunu yaptı da, fakat bu benzin fiyatlarında herhangi bir duraklama, bir indiriş durumu yaratmadı. Tersine artan fiyatlar gittikçe de sıkıntı olmaya devam ediyor. Şimdi bunun çözüm olmadığını gören Biden işte şimdi petrol şirketlerini doğrudan hedef alarak bu karlarını kısmayı, böyle bir kartı devreye koyarak benzin fiyatlarını düşürmeye çalışıyor. İşin esas nedeni bu. Tabii Biden petrolcüleri hedef alırken aslında önemli bazı gerçekleri de işaret etti ki bunlardan en önemlisi petrol şirketlerinin rekor karlarını nasıl edindiklerine ilişkin. Birazdan rakamlar açıklayacağım ama şimdilik söyleyeyim, hani hakikaten büyük karlar bunlar geçen yıla göre kıyaslandığında ve Biden diyor ki siz bu karları ne yaparak elde ettiniz? Hani yenilikçi bir şey yapmadınız. Herhangi bir yeni durum yok üretimle alakalı ama ne var diyor? Ukrayna'daki savaş nedeniyle bu karı elde ettiniz. Hakikaten de böyle aslında Ukrayna savaşı Amerikan petrol şirketlerine yaradı.
Fakat mesele şu, hani bu Ukrayna'daki savaş nedeniyle petrol şirketleri kazandı da Ukrayna savaşını siyasi hedefleri için bir uzun savaş stratejisi şeklinde yürüten kim peki? Biden'ın ta kendisi. Bunu daha önce YouTube yayınlarımızda etraflıca konuşmuştuk. Biden yönetimi bu savaşı uzatarak Rusya'yı askeri ve ekonomik yönlerden yıpratmayı, işte Rusya-Avrupa enerji bağını kesmeyi, Almanya ile Fransa'yı zayıflatarak Avrupa üzerindeki hegemonyasını, tahakkümünü sürdürebilmeyi hedefliyor. Bunlar tabii bir takım siyasi gerekçeler ama diğer yandan bu işin bir ekonomi politiği de var. Biden'ın uzun savaş stratejisinden bir kere en çok enerji şirketleri ve silah şirketleri kazanıyor. Enerji şirketlerini işte petrol ve doğalgaz şirketleri gibi ayrı ayrı değerlendirirsek sonuç ortada. Zaten işte Biden'ın kendisi söylüyor, Ukrayna Savaşı nedeniyle petrol şirketleri büyük kar elde etti diyor. Doğru. Doğalgaz şirketleri için de aynı şey geçerli. Avrupa Ukrayna krizinden önce %40'ın üzerinde Rus doğalgazı alırken bu şimdi %10'lara kadar düşmüş durumda. Peki o aradaki boşluktan en çok kazananlar kim oldu? Tamam, Kanada, işte Nijerya, Norveç vesaire gibi o boşluğu doldurmak üzere Avrupa'ya doğalgaz satanlar vardı ama esas parsayı Amerika'nın sıvılaştırılmış doğalgaz satan şirketleri kazandı ve bunlar pahalı sattılar. Yani ucuz Rus doğalgazı yerine pahalı Amerikan sıvılaştırılmış doğalgazı Avrupa'ya satılmış oldu. Benzer şey silah şirketleri için de geçerli. Silah şirketleri de hem de bir kere, iki kere değil tam üç kere para kazandılar. Nasıl mı? Bir, doğrudan Amerika Ukrayna'ya silah gönderdiği için para kazanmış oldular. İki, o silahlar Amerika'dan, o silahlar Ukrayna'ya gidince, onlar depolarda boşalınca depoya yeni girmesi gereken silahlar içinde para kazanmış oluyorlar. Üçüncüsü, diğer yandan Amerika Ukrayna'ya silah gönderin diye Avrupalılara baskı yapıyor. Avrupalılar da o yöntemle bu yöntemle silah depolarını boşaltıp Ukrayna'ya yardıma gönderiyorlar. Peki o silah depoları, boşalan silah depoları ne olacak? İşte onları da Amerikan şirketleri yine doldurarak kazanmış oluyor. Özetle Amerikan petrol şirketlerine rekor karlar sağlayan siyasetlerin sahibi olarak Biden'ı görüyoruz. Şimdi o Biden onlardan madem benim bu siyasetlerim nedeniyle büyük karlar yapıyorsunuz, o zaman 8 Kasım Kongre ara seçimi öncesinde bana destek vermiş olun diyor. Özeti bu. Tabii bu iş o kadar kolay mı? Yani ben size kazandırdım, siz de bana kazandırın. Bu kadar kolay olur mu? Olmuyor. Çünkü kapitalist şirketler karlarından öyle rahatça vazgeçebilecek durumda değiller. Bu zaten kapitalist sistemin doğasına da aykırı. Zaten öyle olsaydı bugüne kadar Biden bu işi çözerdi. Aylardır Biden bu sorunla boğuşuyor. Biden defalarca bu petrol devlerine çeşitli çağrılarda bulundu ama hiç sonuç alamadı. Birkaçını hatırlatayım bakın.
Örneğin 15 Haziran 2022 tarihinde Biden işte ExxonMobil, Chevron, BP, Shell'in de aralarında bulunduğu büyük petrol şirketlerine bir mektup yazıyor ve artan benzin fiyatlarına karşı üretimi ve tedariki arttırın çağrısı yapıyor. Sonuç, o çağrıya uyulmadı. Bu arada Biden örneğin işte bu yıl bir kasırga vardı, Ian kasırgası. O kasırga sırasında 28 Eylül 2022'de petrol şirketlerine yine Ian kasırgasına fiyat arttırmak için bir fırsat olarak görmeyin, kullanmayın diye yine petrol şirketlerini uyarmıştı. Velhasıl yani Mayıs ayından bu yana petrol şirketlerine yönelik Biden'ın bu çağrıları, bu uyarıları, bu tehditleri gittikçe dozu artan ve en son şimdi kongreyle çalışır ve size yüksek vergi keserim deme noktasına gelmiş olan konuda Biden hiçbir sonuç elde edemedi. Ne oldu peki? Bakın geçen hafta Amerika'da petrol şirketlerinin 3. çeyrekle ilgili verileri açıklandı. Tablo şu. ExxonMobil 3. çeyrekte tam 19.7 milyar dolar rekor kar etmiş. Hadi yuvarlayalım. 20 milyar dolar rekor kar etmiş bir çeyrekte sadece. Aynı çeyreğin, yani geçen yıla göre kıyaslarsan durum ne? Geçen sene kar 6.8 milyarmış. Kabaca 7 milyar diyelim. Yani geçen sene 7 milyar dolar olan kar bu yıl 3 katına çıkmış, 20 milyar dolar olmuş. Bu ExxonMobil için. Peki diğerlerinde durum ne? Benzer oranlar onlarda da var. Örneğin Chevron'un 3. çeyrekte 11.2 milyar dolar kar ettiği açıklandı. Geçen yıl aynı döneme kıyaslanırsa tablo neymiş peki? %84 artış var. Bunlar tabii büyük büyük artışlar. Biden da bir kendi basın toplantısında şey söyledi. Hani bütün bunları genelleştirerek dedi ki son 6 ayda en büyük 6 şirketin toplam karı 100 milyar doların üstünde. Artık bu büyük karları ettiğiniz, kazandığınız bu büyük karları Amerikan halkına sorumluluğunuzu yerine getirerek gereğini yapın dedi özetle. Tabii şimdi Biden kongre desteği alabilirse elbette petrol şirketlerinin yüksek karlarına yüksek vergi gibi yollarla tırpan vurabilir. Ama bu artan petrol fiyatlarını durdurabilir mi? Emin değilim. Ancak kısmi bir etkisi olur diyebilirim şimdiden. Çünkü mesele sadece içerisi değil. Yani içeride Amerika Başkanı Amerikan petrol şirketlerine kongreden çıkaracağı bir takım kararlarla bu kozları kullanabilir. Ama iş orayla bitmiyor ki, iş içeriğiyle bitmiyor ki. Esas mesele hatta dışarısı. Yine hatırlayacaksınız, YouTube yayınlarımızda konuştuk bunları, yine enerji politik tartışmaları yaptığımızda Biden'ın Dışarıda da bu anlamda sorunları olduğunu biliyoruz. Örneğin işte OPEC geçenlerde fiyat azaltsın diye Amerika ürün üretimi arttırın derken OPEC gitti tam tersini yaptı. Üretimi azaltma kararı, aylık 2 milyon varil azaltma kararı alarak fiyatların artmasına katkı sunmuş oldu. Öyle ki Amerikan Kongresi köpürdü buna. Yani Körfez ülkelerini, Suudi Arabistan'ı ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni Putin'in dostu olmakla, Putin'i desteklemekle suçladılar. Öyle ki Kongreden Körfez'den asker çekme kararı çıkartmak yönünde bir takım tasarı girişimleri de oldu. Şimdi bu önemli bir durum. Yani OPEC'in yaptığı durum. Fakat onun ötesinde aslında dünyada fiyatların yüksek kalmasında büyük ulusal çıkarları olan ülkeler yan yana gelmiş oldu Amerika'nın bu politikalarına karşı. Burada bir nesnel bir durum var. Yani kimse kimseye kara kaşı kara gözü için destek olmuyor. Yani Suudi Arabistan ya da Birleşik Arap Emirlikleri aman biz Putin'e destek olalım diye bunu yapmıyorlar. Tersine onların çıkarları da daha az üreterek daha yüksek fiyatlardan mal satmak onların da çıkarına geliyor. Bu Putin'in de zaten çıkarına geliyor. Madem Amerikan basıncı var, mal satamıyorsun. O zaman satabildiğin mal azaldığı için eğer onun fiyatı yüksek kalırsa en azından geliri eşit seviyede tutarım diye düşünmüş oluyorlar ve bütün bu şartlar birleştiğinde dünyanın önemli petrol üreticileri olarak Rusya, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkeler aslında Amerika'nın uyguladığı stratejilere karşı fiili bir ortaklık, fiili bir işbirliği yapmış oldular. Dolayısıyla bunlar esas Biden'ın başını ağrıtacak konu. Yoksa içeride petrol şirketlerine yönelik bir takım girişimlerde bulunabilir. Amerikan devleti geçen yüzyılın başında da işte Rockefeller'in enerji şirketi çok büyüdüğünde onu parçalama kararı alabilmişti kongreden çıkardığı kararla. Benzerleri, yani bu kadar ağır durum yok ama benzer şekilde yine burada yüksek karlılığı törpüleyecek, yüksek vergi çıkartmak gibi işler yapılabilir. Ama dediğim gibi bunlar artan benzin fiyatlarına çözüm olacak durumda değil. Ancak kısmi bir etkisi olur. Esas mesele Biden açısından, Amerika açısından esas mesele dışarıda Rusya gibi, Suudi Arabistan gibi, Birleşik Arap Emirlikleri gibi, OPEC gibi büyük enerji üreticilerinin fiili bir işbirliği içinde olma durumları. Her neyse, seçime zaten bir hafta kaldı. 1 Kasım bugün, 8 Kasım'da ara seçim var. Bakalım o ara seçime kadar Biden bu meselede kendisine oy getirecek bir tablo oluşturabilir mi? Gelecek hafta bunu görmüş olacağız. Çünkü eğer ara seçimi kaybederse Biden Bir nevi topal ördeğe dönüşmüş olacak. Kongredeki çoğunluğunu kaybettiği için yönetim becerisi sıkıntılı hale gelmiş olacak birinci başkanlık döneminin ilk yarısının sonunda. Evet, haftaya bu konuda biraz netleşmiş olur. Amerikan seçimlerinde tablo ne oldu onu da zaten ayrıca konuşmuş oluruz. Şimdilik bu kadar.